Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Öncelikle kanalıma abone olup ve like atarsanız çok sevinirim. Bugünkü videomuzda abone arttırma, izlenme arttırma, bir de like arttırma nasıl yapılır onu göstereceğim arkadaşlar. Öncelikle ara Google'a girip arama kısmına YouTube kazan kazan yazıyoruz ve ilk çıkan yere giriyoruz. İlk çıkan siteye giriyoruz arkadaşlar. Ve buradan giriş yapıyoruz arkadaşlar. Kayıt olup giriş yapıyoruz. Ondan sonra arkadaşlar buradan şey buradan geliyoruz. Aşağı iniyoruz. İniyoruz, iniyoruz, iniyoruz. Buradan YouTube aboneye basıyoruz. İlk önce buradan puan kasıyoruz arkadaşlar. Buradan abone ol diyorsun mesela. Biz gidip abone olalım. Puanımızı kazanalım. Bekliyoruz biraz. Buradan abone oluyoruz. Geri çekiliyoruz ve üste çıktığımızda altı yüz altmış üç puanımız oldu gördüğünüz gibi. Sonra buradan içerik ekleye basıyoruz. Puanımızı orada kasıyoruz arkadaşlar ilk önce. on defa on kanala abone olup falan geliyorsunuz arkadaşlar. Buradan içerik ekle diyor. Buraya türe basıyoruz. YouTube yorum diyor. YouTube'e yorum beğenisi falan. Biz buradan ne? YouTube izlenmeli ve beğenmeli aboneye basacağız. Buradan izlenmesi ve beğenilmesi için YouTube video linkinizi buraya yapıştırın diyor. Hemen YouTube'umuza giriyoruz. Kanalımıza giriyoruz. Kanalımıza girdiğimizde şu videoyu yapacağım ben. Ondan sonra bir dakika şuraya basıyoruz. Burada paylaşma kısmına giriyoruz ve bağlantıyı kopyaladık. Kopyaladıktan sonra sitemize giriyoruz. Buraya yapıştırıyoruz. Buradan YouTube, buradan kaç puan, bir kişi kaç puan vermek istiyorsanız onu yapıyorsunuz. Ben on puan vereceğim. Günlük tıklama limiti diyor. Burada da seçemiyormuşuz. Buradan aktif hale getiriyoruz ve burayı bin, bin yapıyoruz arkadaşlar. Burayı da toplam tıklama limiti aktif de. Burayı da aktif hale getiriyoruz arkadaşlar. Burayı da bin yapıyoruz. Tüm tıklama al diyor. Tüm cinsiyetler, tüm ülkeler yapıyoruz. Buraya içerik ekle diyoruz. Lütfen YouTube'u eşleştirin diyor. Hemen biz de eşleştirelim. Ben hemen kopyalayıp geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben kopyaladım linki. Hemen yapıştıralım buraya. Buradan yapıştırdık ve buradan içerik ekle diyoruz.
İçerik ekleye bastık arkadaşlar ve bekliyoruz. Evet arkadaşlar, ve içeriklerime basıyorum. Ve aşağılara iniyorum. Buradan YouTube izlenmeli ve aboneye basıyorum. Ve gördüğünüz gibi eklendi. Buradan şu an bin kişi bin kişi falan abone olup izlenecek arkadaşlar. Gördüğünüz gibi aktif diyor. Arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olup ve like atarsanız çok sevinirim. Görüşmek üzere. Bay bay.